Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili 5. sınıflarım. Bugün bursluluk denemelerine devam ediyoruz sevgili öğrencilerim. Sosyal bilgiler birinciyi çekmiştik. Şimdi ikinci denemeyi çekiyoruz. Hemen başlayalım sevgili öğrencilerim. Lütfen diğerlerini izlemediysek Türkçe, matematikte iki tane çektim. Onları da izlemeyi unutmayalım. Evet, başlayalım. Ben kendimi sosyal ve etkin bir vatandaş olarak görüyorum. Çünkü, evet, bu cümle hangisiyle tamamlanamaz diyor. Sosyal ve etkin bir vatandaş olarak düşünürsek hangi şekilde tamamlanamaz diye bize söylüyor. Eğer bizler sosyal ve etkinsek, evet, sosyalleşiriz ve ne yaparız? Haklarımızla ilgili aktif rol alırız. Kültürel mirasımızı bir kere koruruz. Buna önem veririz. Bu aktif olduğumuzu ne yapar gösterir. Toplumsal kurallara uyarız. Evet. Uymayanlara bakın uyarmak. Bu da aktifliktir. Sorunlarıma hak ve sorumluluklar çevresinde çözümler üretirim. Bu da çok güzel. Hafta sonu arkadaşlarımla sinemaya giderim. Bakın bu pasiftir. Aktif olarak, etkin olarak görev aldığımızı göstermez sevgili öğrenciler. Görselde çocuklar hangi haklarını kullanıyor? Çok basit değil mi? Bakın çocuklar burada ne yapıyorlar? Oyun oynadıkları için oyun hakkını kullanıyorlar. Bu sorulardan çok gelecektir. Evet, yemek yerken veya hastane resmi veya okuldayken de gelip bu diğer üçüyle ilgili de sorular gelebilir. Dikkatli olalım. Çocuk Hakları Sözleşmesi madde 2. Hiçbir çocuğa ırkı, dili, dini, rengi veya cinsiyeti yüzünden ayrım yapılamaz diye söylüyor. Buna göre Çocuk Hakları Sözleşmesi'nde imzası bulunan bir ülkede hangisi görülmez diye bize soruyor. Karma eğitim, evet, kadın erkek, kız erkek ayırmıyor. Bu görülür. Siyahi çocuklar için farklı okullar yaptırmak, siyahi çocuklara ne yapmak demek sevgili öğrencilerim? Ayrımcılık yapmak demek sevgili öğrencilerim. Bundan dolayı bu düşünülemez. Bütün çocuklar aynı haklara zaten sahiptir. 18 yaşından küçük olanların hepsi çocuk kabul edilir. Bu da doğru ve buna uygundur. Evet, şimdi rollerimiz vardı sevgili öğrencilerim. Yukarıdaki anlatımda numaralandırılmış cümleleri sıralandığında hangisi doğru olur diyor. Okul meclis başkanlığı seçimlerine aday olabilmek sevgili öğrencilerim. Bakın bir sorumluluk görev değildir. Sizin de hakkınızdır. Siz de aday olabilirsiniz. Bu sizin hakkınızdır. Yapılan seçimlerde ben de oy kullandım. Aday olduysanız bunun bir sorumluluğu var değil mi sevgili öğrencilerim? Bunu yerine getirmek zorundasınız. Evet, hak ve sorumluluk. Evet, başkan oldum. Evet, sizlerin artık rolünüz sınıfta öğrenci değil, yeni rolünüz nasıl öğretmenlik bir rolse başkanlıkta bir rol oluyor. Ve başkanlık rolünü ele geçirdikten sonra, başkan olduktan sonra arkadaşlarımın istek ve şikayetlerini dinleyerek onlara yardımcı olmak da artık başkanlığın bir sorumluluğudur sevgili öğrenciler.
Sosyal bilgiler dersinden öğrendiklerini günlük yaşantısında uygulamak isteyen bir kişi aşağıdakilerden hangisini iddia edemez? Bakın sosyal bilgiler dersinden bahsediyoruz. Bölgenin iklim şartlarına göre tarım yapmak bu sosyal bilimlerle alakalıdır. Ham madde kaynaklarına yakın fabrika kurmak bu sosyal bilimlerle alakalıdır. Besinleri vitamin değerlerine göre seçmek bu sosyal bilimlerden ziyade hangi alanla alakalıdır sevgili öğrencilerim? Fen bilimleriyle alakalıdır. Bölgede akarsu rejimine göre baraj kurmak bu da sosyal bilimleriyle alakalıdır. Verilen ifadeler aşağıdakilerden hangisini tanımlamaktadır? İnsanlar belirli bir amaç için bir araya gelir. Bir araya gelmiş insanlar zaten birey olamaz değil mi? Kurumda o işin binasıdır. Bu da olamaz. Grup ya da kalabalık diyeceğiz. Uzun süre bir arada bulunmak. Yani kalabalıklar dağılır. Fakat gruplar sevgili öğrencilerim uzun süre bir arada, evet, bir araya gelen kişiler birbirlerini tanırlar. Bakın ortalıkta bir kalabalıktan bahsetmiyoruz. Konsere gelen kalabalıktan bahsetmiyoruz değil mi sevgili öğrencilerim? Grup belli bir sosyal aktivite için, bir görev için bir araya gelen grup birbirlerini tanır, uzun süre bir arada bulunur ve etkileşim halinde olur. Yukarıda Sümerlere ait verilen bilgilerden kaç numaralı bilgi Sümerlerin matematikle ilgilendiğini gösterir? Yazıyı kil tabletler üzerine yazmışlar ve şekiller çiviye benzediği için çivi yazısı. Bakın biraz daha Türkçe ve edebiyatıyla alakalı, yazımla alakalı. Yaratılış ve Gılgamış destanları, bunlar da bakın edebiyat kısmıyla alakalı. Ay takvimi yapmışlar, güneş sistemi, bakın biraz daha fen bilimleri diyebiliriz. 4 işlemin kullanılması matematik, sayıları bulmak, çember, daire, çevre, bunlar da matematikle alakalıdır. Yani 4 ve 5 matematikle alakalıdır. Sümerler zikkurat adını verdikleri tapınaklar yapmışlar ve bunları ibadet dışında tahıl, okul ve rasathane içinde kullanmışlar. Hangisine ulaşılabilir diye söylüyor sevgili öğrencim. Şimdi baktığımız zaman bir kere zikkuratların çok amaçlı yapılar olduklarını ne yapıyoruz? Görüyoruz. Sümerler bilime önem vermişler. Bakın okuldan, rasathaneden bahsettikleri için ne yapıyor? Bilime önem vermişler. Tek tanrılı dinle alakalı yukarıda bir bilgi var mı? Bakın tapınak yapmışlar diyor. Fakat tek tanrıdan bahsetmiyor sevgili öğrencim. O zaman bizler 1 ve 2'ye A şıkkına ulaşabiliriz. Evet, 9. Asurlular hakkında araştırma yapan Sevgi, Anadolu uygarlıklarının yazıyı Asurlu tüccarlardan öğrendikleri bilgisine ulaşmış. Metinden yola çıkarak hangisi söylenebilir? Medeniyetle alakalı bir şeyden bahsediyor mu? Hayır. Yazıyı Asurlu tüccarlarla alakalı bilgi var mı? Hayır. Anadolu uygarlıkları ileri seviyedir diye bir şey söylüyor. Buna da bakın buradan direkt ulaşamazsınız. Uygarlıklar arası kültürel etkileşime ulaşabilirsiniz. Bakın ne yapmış? Anadolu uygarlıklarının yazıyı Asurlu tüccarlardan derken sevgili öğrencim ne yapıyor? Asurlularla Anadolu uygarlıkları arasında bir kültürel alışveriş, kültürel etkileşim olduğunu söyleyebilirsiniz.
Lidyalılar başkentleri Sart'tan başlayan ve Mezopotamya'ya kadar uzanan kral yolu sayesinde gelişmişlerdir. İlk defa buldukları para sayesinde ürünlerin değiş tokuşu anlamına gelen takas usulü sona ermiştir. Evet, Lidyalıların zaten parayı bulduğunu hepimiz biliyoruz. Verilen bilgilere dayanarak Lidyalıların hangi alanda katkı sağladıkları, bakın paradan, değiş tokuştan, alışverişten bahsediyorsak bunlar neyle alakalıdır? Ekonomiyle, parayla alakalıdır. Frigler tarım ve hayvancılığı koruyan kanunlar yapmışlar. Bakın tarım ve hayvancılık, evet. Urartularda tarımsal sulama amacıyla Şamran kanalını inşa etmişler. Evet, ortak sonuç hangisinden bahsediyor? Bakın tarım, hayvancılık, tarım dediği için ortak sonucumuz bizim nedir sevgili öğrencilerim? Tarımdır değil mi? Evet. Urartular suya önem vermişlerdir. Evet, ortak değil. İlk kanunları Frigler, bu da değil. İki uygarlıkta tarıma önem vermiştir. Bakın ikisinde ortak olan hangisiydi? Tarımdı sevgili öğrencilerim. Aşağıdakilerin hangisi bir tarihi nesne? Bakın tarihi eserle bunu ne yapmayacağız? Karıştırmayacağız. Değildir diye soruyor. Bakın Lidyalılara ait sikke. Sikke ne demek? Madeni paradan. Elimizde bir nesne. Bronz aslan heykeli. Bakın heykel de elimizde bir nesnedir. Hazreti Muhammed'in kılıcı da elimizde bir nesnedir. Fakat Şamran kanalı bakın elimizdeki küçük taşınabilir parça olmadığı için. Yoksa bu da tarihidir. Buna dikkat edelim. Öğrencinin kafası burada karışabilir. Evet. Diğerleri elimize alınabilecek bir eşya nesne olduğu için bakın nesne değildir diye sorduğu için Şamran kanalı kocaman kanal sevgili öğrencilerim elimizdeki bir eşya nesne değildir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Hititlerde tarafsız bir tarih anlayışının başladığının kanıtıdır? Hitit kralları her yıl yaptıkları faaliyetleri yıllık olarak tabletlere yazdırdılar. Anal adını verdikleri bu yıllıklar sayesinde tarihi olayları tarafsız olarak kayıt altına aldılar. Böylece tarih yazıcılığı başlamış olmuş. Şimdi sevgili öğrencilerim, çivi yazısıyla yazılması yanlış yazarsanız yine yanlıştır yani. Burada bakın niye kastediyor? Tarafsız diyor. Siz kendinize göre hangi yazıyla yazdığınızın önemi yok. Asurlu tüccarlardan öğrenilmesi ve kimden öğrendiğinizin önemi yok. Yazıyı öğrenirsiniz fakat kendi istediğiniz gibi yazdırırsınız. Tarafsız olmaz. Kralların yaptıkları işleri anlatması. Kral anlatır fakat yazan kişiye şöyle böyle yaz diye yönlendirebilir. Tarafsız olmaz. Fakat tanrılara hesap verme korkusu insan günah işlemekten tanrısına ibadet ettiği kişiye karşı yalan söylemek istemeyeceği için doğruları ne yapar? Yazar sevgili öğrenciler. Aşağıdakilerden hangisi Türk kültürünün geleneksel el sanatlarından değildir? Bakın semerciliği çok eskiden beri var. Çömlekçiliği zaten biliyorsunuz. Bakır işlemeciliği de çok eski. Fakat fotoğrafçılık son yıllarda ortaya çıkmış. Eskiden kalma bir el sanatı zaten el sanatları sınıfında değildir. Bakın en çok tüketilen yemekler var. Şehirler. Trabzon'da hamsili pilav balık, İzmir'de zeytinyağlı yemek, Erzurum'da etli yemekler.
Verilen tablo incelendiğinde bu farklılığın en temel, bakın bu soruya yıldız koyuyorum. Bu çok fazla buna benzer sorular ne yapılıyor? Soruluyor sevgili öğrencilerim. Bakın Trabzon Karadeniz'e yakın olduğu için bakın coğrafi olarak hamsi ve balık var. İzmir'de ve Aydın bölgesinde zeytinyağı çok olduğu için bakın yemeklerin zeytinyağlı olması. Erzurum'da büyükbaş hayvancılık çok olduğu için etli yemeklerin yenmesi. Bunlar insanların bulunduğu coğrafyanın üzerindeki yeme alışkanlıklarıyla alakalıdır. Bu bilgiye göre söz konusu kültür öğeleri arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? Kültür birliği milletin bütünleşmesinin devamlılığını sağlar. Kültürel değerlere sahip çıkan, koruyan, yaşayan milletler birlik beraberliğini devam ettirir. İnsanların kültürleri gelişir. Bakın bayramlar, geleneklerimiz, dilimiz değil mi? Bunlar bizim birlik beraberliğimizi sağlar. Fakat ırkçılık, bu ne demek sevgili öğrencim? Irkçılık ayrım yapma demek. Ayrı ayrı iş yapan birisi bütünleşebilir mi? Kesinlikle hayır. Evet. Mersin'de tantuni, Adana'da kebap biliyoruz. Kayseri'de mantı, etli ekmeğinde yuvası neresidir sevgili öğrencilerim? Konya etli ekmek değil mi? Kültürel değişim kültürel öğelerin geçmişten günümüze değişerek ulaşmasıdır. Bilgiye göre aşağıdaki kültürel öğelerimizin hangisi günümüze kadar değişim göstermemiştir? Erkeklere cepken giyiyor mu şimdi? Hayır. Evlerimiz kerpiçten mi? Hayır. Beton armar değil mi? Çocukların kumaş mendil kullanıyorlar mı? Hayır. Ama misafirlere hala tatlı ikramı devam ediyor. Değişmemiş. Türkiye fizik haritasında yükseltisi en az olan Marmara bölgesi. Yükseltiler en az olursa nasıl başlıyordu? Bakın yeşil, sarı, turuncu, kahverengi. Bakın aşağıdan yukarı yükselerek devam ediyor. Dağlara doğru kahverengi, ovalara doğru yeşil sarıydı. O zaman yükseltisi en az olan neydi sevgili öğrencilerim? Yeşil idi. Fiziki haritaya bakarak hangisine ulaşamayız? Fiziki haritalar ne ile alakalıydı? Yükselti. Evet, tarıma elverişli alanlar çok dağlık değilse mesela bunu bulabilirsiniz. Akarsu ve göller görünür. Yükselti zaten bu ilk gördüğüm şey. Şehirlerin nüfusu fiziki değil siyasi haritalarda bulunur. Buna dikkat edelim. Ülkemizde birbirinden farklı yer şekilleri bulunur. Bu farklılık nedeniyle iklimlerin etki alanları değişir. Örneğin dağların uzanış yönü denize paralel ise deniz etkisi iç kesimlere ulaşamaz ve daha sert iklim görülür. Yani bu neyi kastediyor? Zaten Ege Denizi'nde bundan bahsedemiyorduk. Dağlara, denize neydi sevgili öğrencilerim? Dikti, paralel, çok fazla şeydi zaten. Paralel değildi. Ama Karadeniz bölgesi bakın iklimi serttir değil mi? Sevgili öğrencilerim, yağmurlu, aşırı derecede sert bir iklim. Akdeniz'de de aşırı derecede sıcak bir iklim görülüyor. Yani şurası deniz dersek, evet, burada dağlar bu şekilde bakın paralel ne demek? Deniz de aynı yönde gidiyor. Buranın etkisi dağları geçip içeri geçemediği için yani denizin etkisi ne yapar? O aslında ortamı ne yapar? Yumuşatır. Havayı yumuşatır. Fakat bu etki paralel olduğu için dağlardan çok fazla geçemediği için buralarda sert iklim yaşanıyor. Bu da tam Karadeniz ve Akdeniz'i tarif ediyor.
Akarsular tarafından derin yarılmış, çevresine göre yüksekte olan geniş düzlüklere bakın. Akarsular tarafından yarılmamış deseydi ova derdik. Ama bu neyi kastediyor? Platoyu kastediyor değil mi? Yurdumuzda en fazla nokta nokta hangi alanda bulunuyor platolar? Akarsuların bulunduğu İç Anadolu bölgelerinde değil mi sevgili öğrencilerim? Öğretmen Ayşe'den Marmara bölgesinin fizik haritası. Marmara bölgesi neydi sevgili öğrencilerim? Bir kere yeşildi. Çünkü yükseltisi azdı. Zeynep ise Doğu Anadolu. Doğu Anadolu'da çok yüksek dağlıktı. Bu da ne olacak? Kahve rengi olacak. Yeşil ve kahverengi olacak. Hakan Bey seracılık faaliyetlerinin en yaygın olarak yapıldığı yer neresiydi sevgili öğrencilerim? Seracılık bölgesi Akdeniz iklimi değil mi? Sera denince aklımıza ne gelecek? Akdeniz iklimi gelecek. Bitki örtüsü makidir. Evet. Bodur ağaçlar var. Kışları don olayı görülür mü? Hayır. Sıcaktır. Oralarda don olayı görülmez. Zaten onun için sera yapılıyor. Taş evler evet görülür. Yazları sıcak ve kuraktır. Evet görülebilir Akdeniz ikliminde. Fakat don olayları görülmez. Don olayı görülürse zaten seracılık yapamazsınız. Bitkiler, sebzeler ölür. İklimin etkisi aşağıdaki hangisi üzerinde en azdır? Bakın bu da çok fazla soruluyor. Bundan da çıkacağını düşünüyorum. Kıyafetler bakın Akdeniz, Antalya'da olanla Ankara'da aynı kıyafeti giyer mi? İklime göre değişir. Giymez. Doğal bitki örtüsü. Bakın orada makidir, başka yerde bozkırdır, başka yerde ormandır. Mesela Karadeniz'de Akdeniz aynı olur mu? Hayır. Tarım faaliyetleri mesela seracılıktan bahsettik Akdeniz ikliminde. Karadeniz'de ne yapıyoruz? Balıkçılıktan bahsediyoruz. Veyahut da orada fındık var. Karşı tarafta arpa buğdayı var. Ne kadar değişiyor değil mi? Ama yeraltı kaynakları binlerce, milyonlarca yıl birikintilerden kaynaklandığı için evet ne yapamaz? Bitki örtüsü burada en az etki iklimin en az etkilediği yer yer altındaki. Bunu maden gibi düşünebilirsiniz. Madenler iklimin sıcaklığına, soğukluğuna göre etkisinin en az olduğu yerdir değil mi? Evet sevgili öğrencim, testimiz bitti. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bakın bu ikinci örneğimiz. Birinci örneğimizi geçen hafta çektim. Türkçe ve matematikten ikişer tane çektim. Onları da lütfen izleyin. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.